Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber bu videoda ne yapıyoruz? Tam. Neyse. Ben Nazlı, Nazlı oyuna gidiyor. Neyse de Deve Cüce'den kalma karakterlerimiz var burada.
Evet, ben Cüce.
Ben de. Bu kostüm çok güzel değil mi? Aa, uçmayı öğrenmiş demek ki.
Uç.
Bir şey soracağım. Senin küçük senden daha büyük. Ne alaka?
Bakayım. Gel, gel koç.
Evet, senden daha büyük.
Bak uçuyorum. Göklerde kartal gibiydim.
Nazlı da Nazlı şu an göklerde kartal yapıyor.
Göklerde kartal gibiydim. Aşı.
Tamam, biz gidiyoruz. Her yerden gidiyoruz.
Evet. Can benden büyük ya.
Cidden mi?
Evet.
Benden küçük ama böyle bile geçiyor. Evet, böyle bile geçiyorum.
Ben böyle geçiyorum. Woohoo!
Neyse.
Aa, üst katı gördüm. Bak. Bak.
Üst kata çıkar.
Tamam.
Yani bir de ne alaka derseniz yani. Ben de.
Ne alaka ne alaka ne alaka?
Aa, eskiden oynuyorduk ya. Ben o, böyle bir oda.
Aa.
Ben de restoran var. Bizde bu, bende bu yok ama yani diğer restoran var. Tatlı tatlıcı var. Kadayıf zaten var. Evet. Şurada bir delik vardı, şarjım bitti. Kap Naz kapatıyordu. Kapatmadan şarjım bitti. Hatırlıyor musun?
Hayır.
Aa.
Hatırlamıyorum vallahi. Ben uyuyabilirim.
Bilmiyorum.
<gasps> Ben içine girebiliyorum. Aa, ben içine girdim. Tipe bak. Cüce. Bak, bak.
Ben de
Bak.
evet, o bir burası. Neyse, biz konumuza dönelim. Nazlı. Brawl Stars karakteri yapacağız.
Evet.
İlk hangisiyle başlayalım?
Ben Squeak yapacağım.
Ben ilk başlayabilir miyim? Edgar. Zaten benim klasik karakterim Edgar olduğu için.
Dur bir dakika.
Nerede yapalım?
Abdullah biliyor musun?
Siyah özel ada falan var mı?
Ne?
Sende ha, gamer yeri var mı?
Aa.
Tamam. Orada yaparız. Benimki o dolu şu an, o bu var.
Neyse özel şeyler yapayım ben. Ben kimse yok. Evet. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Benim karakterler Adada
Senin ev nerede? Senin ev nerede? Pro oyuncu, pro oyuncu burada. Geldim pro oyuncu.
Evet. Şimdi şimdi bizi az kişi böyle rahatsız etmesinler diye bu var bende.
Aa.
Oyunda ev kilitleme var mı? Varsa yorumlarda yazabilir miyim?
Aa, bu da? Aa, senin eski şeyin. Haydi çok tatlı yapmışsın.
Aa, evet eski kafe. Neyse.
<laughs>
Burası bir ada yani. Tatil adası.
Abdullah böyle yaptı. Bence çok güzel olmuş.
Evet. Burası bir tane tatil.
Uysana salak.
Bir de bu, bazı şeyleri ben koymadım. Mesela şu küçük yerleri ben koymadım. Şu küçük şeyler var ya. Şu ağaçları ben koydum.
Bunlar. Bu ağaçları Abdullah koymuş.
Evet, burada zombi kafası var.
Uhu.
Bir baksana.
Ee, ama bu tip, bu tip, bu tip, bu tip, bu tip ne ya?
Evet.
Bu tip.
Evet. Şöyle yapınca düzeliyor. Nazlı şöyle yapınca düzeliyor.
Cüce, cüce.
Neyse ilk ben başlıyorum. Edgar.
Evet, ez, ab, a, de, aba, ya.
Gidiyorum ben ya.
Ben de gidiyor bir yere.
Neyse kafeye girek. Belki oraya girmezler. Tuvalet. Bir dakika. Heh. Burası iyi.
To, to, neyse.
<laughs> Evet burada yap. Evet. Evet Edgar. Brawl Stars bilen Brawl Stars karakteri yapıyoruz P K X'de.
Evet, şöyle göstereyim. Böyle, şöyle.
Bir de oyunu indireceksiniz.
Ya böyle oldu. Şimdi arkadaşlar beni izleyin, su kek yap.
X D. Ama E, X, I ve E'ler yok yani. Direkt dört.
Abdullah bir şey söyleyeceğim. Su kek neyden yapıldığını biliyor musun?
Ruffle saniyesi çok kolay. Herkes biliyor.
Evet. On.
Rafa ya. Zaten Raf.
Evet, şimdi ben mavi bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Ne yapayım? Evet.
Saçı yok kel. Aa dur, kendime mavi yapayım. Ne kadar mantıklı.
Evet. Nazlı şu an kek yapıyor.
Ee, oldu.
En sevdiği karakter Kek diye. Benim en sevdiğim karakter bende olanları diyorsanız yani benimki
Kek.
Amber.
Şöyle mavi bir şey giymek istiyorum. Aa böyle mavi oldu bence. Oldu mu? Çok mu mavi oldu?
Eldiveni ben çıkar.
Tabii ki öyle çıkaracağım da. Şöyle bence. Şöyle.
Şapkayı atla. Eldiven çıkar. Ayakkabı onu da çıkar.
Çakar. Evet.
Kalmadı.
Böyle yani.
Aa dur bir dakika. Arkasında bir tane bir şey var ya. Bunu eklesene.
Aa, evet. Arkadaşlar şu keki ben böyle yapabildim mesela.
Evet. Edgar mı kek mi?
Yani yapabildiğim şeylerden yapabildim.
Ben
De böyle, böyle veya böyle. Böyle bence kek çok masum biri.
evet. Bir dakika ben bir şey yapayım.
Ne yapıyor benden gizli? Ben böyle yapmak istedim. Burada mavi şey var böyle. Burada ben böyle yaptım. Yani. Ne yapıyorsun çocuğum? Ben böyle oldum mesela. Ne yaptı? Dur. Ne yaptı?
Hayır.
Tuvaletini mi yaptın?
Ya.
Sapsarı ama. Ne yapıyor?
<laughs> Kopya getirdim.
Bu kim?
Kopya. Kopya çekmesinler diye.
La, a.
Kopya çekmesinler diye kopya.
Neyse hadi gel.
Bu, bu kopya çektiği için kopya olarak böyle yaptık.
Ben
Kopya, kopya çekmesini istiyorsanız like atın. Çünkü kukla <laughs> Evet, kukla.
<laughs>
Ne? Evet, gel kukla. Kukla duvarın arkasını geçiyor.
Ha gerçek mi o?
Evet, geçiyor. Göstereyim.
Göster.
Ay geçmedi bu sefer.
Bakayım, geliyorum. Geliyorum size olarak.
Neyse, bu burada otursun.
Bye kopya.
Lan sen de... Ha doğru, sen yapamıyorsun.
Ne?
Sen de yapabilseydin yanına Birini koyardık. Kağıt oynar.
Alo. <laughs> Evet.
Neyse orada oturursunuz diyorsun.
Kim geldi? Ha, kopya.
Evet, kopya çektiği için onu kuklaya. Kopya çekenleri kuklaya dönüştürüyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle, böyle oldu.
Oyuncular. Evet, bu kopya çeken bir oyuncu olduğu için onu kuklaya dönüştürüyor.
Hadi Edgar versus Squeak.
Hangisi daha iyi? Sırada ben
Evet, bu arada yazın hep. Ben Amber'ı yapacağım. Deren.
Amber'ı nasıl yapacağım?
Yaparım ya.
Ben de hangi karakteri yapsam?
Fark etmez.
Hmm.
O zaman başlıyorum. Dur, yüzü yapıyorum.
Ben Artie'yi yapacağım.
Amber'ın yüzü böyle. Ne?
Artie.
Ha.
Artie kısa kısa boylu.
Amber'ın yüzü ben böyle. Evet.
O yüzden onu bebiş yapıyoruz.
Uy. Ben Amber yapıyorum ama Amber'ın saçı tek örgü ama burada gerçekten bir örgü yok. Ne diyeyim? Değil mi?
Evet.
O yüzden yani yapabildiğim kadar bu örgüyü bulayım.
Ee, ben de Artie'yi yapıyorum. Şimdi atkıyı çıkaralım.
Ee, Amber ne giyiyor ya?
Amber mı?
Ne giyiyordu?
En çok şu ve şuna benziyor anca.
Yani ben hatırlamıyorum. Ay. Nasıl hatırlamam? Galiba bunu giyiyordu. Böyle bir şey giyiyordu. Altına etek mi giyiyordu ya?
Kırmızı, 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 kırmızı.
Kırmızı bir şey mi giyiyordu? Acaba?
Ben yapıyorum.
Ay hatırlayamıyorum ben.
Evet. Artie'nin kafası hangi? Bu ne? <laughs>
Tipe bak.
Çok komik oldu. Böyle sosise benzedi. Sosis yapacaksınız kesinlikle bu şapkayı. <laughs>
Şöyle eldiven.
Kırmızı.
Böyle bir eldiven takıyorum ben.
Artı etek giyiyor muydu?
Hayır.
Tamam.
Ama doğru yapamadım. Ee, ben doğru yapamıyorum maalesef ki.
Karakterimi ben keltoş yapacağım.
Hmm. Ben böyle bir şey yedim. Ben galiba tamamım.
Ben tamamım.
Ben tamamım.
Ee, oyun oyunda attı.
Ne? Oldu.
Evet. Ee, ne oldu? Ben o kadar seçmiştim. Ne? Tekrar baştan mı yapacağım ya?
Abdullah bekleyelim, o yanlış bir şey yapmış.
Oyun oyundan attı.
Ben şu eldiveni değiştireceğim. Ama bu da yeşil olmuyor ki. Dur bir dakika. Ben şey aramaya, bir şey aramaya çalışıyorum ya.
Turuncu zaman. Ben yapamıyorum ya. Benim oyun kafayı yedi.
Gerçek.
Evet. Ne yapak şimdi? Chrome. Chrome.
Ben böyle yaptım. Abdullah'ınki olamaz. Ben
Ve şu an
İyi.
kimse gelmez dedi.
Gerçek.
Evet.
Lan. Pardon. Boy.
Kopyadır. Neyse kopya. Dünyanın saçma şeyini yaptım. Ben bunu yaptım. Dünyanın en saçma şeyi.
Ben ne?
Evet.
Yok. Kapı kapandı. Neyse mısır, mısır, mısır. Sen mısır alın. Mısır, mısır. Mısır yapacağım.
Ben buradayım. Böyle.
Heh, bu.
Mesela ben de aldım. O popcorn.
Ne yapalım?
Hadi ikinci şey geçelim mi round? Ay üçüncü round'a.
Ben yapamıyorum.
Ha, bir dene.
Olmuyor. Neyse. Videoyu bitirsek mi acaba?
Evet arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna geldik. Sizi çok seviyoruz.
Bir de işte sınavda kopya çekiyorsun. Buna
<laughs> Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Evet, beş kere söyledim. Sizi çok seviyorum. Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Bay bay.